Merhaba, ben Ebe Hayriye. Bugün sizlerle bebeklik döneminde yapılan önemli aşılardan biri olan KPA aşısı, yani Konjuge Pnömokok aşısı hakkında konuşacağız. KPA aşısı çocuklarda ciddi enfeksiyonlara neden olabilen pnömokok bakterisine karşı koruma sağlar. Bu bakteri zatürre, orta kulak iltihabı, menenjit, kan zehirlenmesi gibi ağır hastalıklara yol açabilir. Peki KPA aşısı ne zaman yapılır? Aşılama takvimi şu şekildedir: 2. ayda ilk doz, 4. ayda ikinci doz, 12. ayda ise pekiştirme dozu uygulanır. Bu üç dozluk aşı takvimi çocuğunuzun bağışıklık sistemini pnömokok bakterisine karşı güçlendirir. KPA aşısı sayesinde çocuklarımızı solunum yolu hastalıklarından, işitme kaybından ve hatta hayatı tehdit eden komplikasyonlardan koruyabiliyoruz. Unutmayın, aşılar sadece bireyi değil, toplumu da korur. Ebe Bakışı'nda sizlerle güvenilir sağlık bilgilerini paylaşmaya devam edeceğim. Sağlıkla kalın.